Mehmet abim ilk balığını tuttu. Evet, Mehmet abim ilk balığını tuttu. Evet. Gayet iyi bir balık. Gayet güzel bir balığa benzedi. Tam burada tuttu. Evet, tam burada. Görmüş olduğunuz suda. Böyle aşağıya doğru. Az önce bir iki görüntü çekmiştim. Mehmet abim yürüyordu. Şimdi balığa doğru yaklaşıyoruz. Hocam ilk balığımızı görelim bu seneki.
Evet, siftah benden, bereket Allah'tan bu işte.
Tam şu kayaya vur bakayım. Vuramadım. Bir daha vur yavrum. Bir daha vur yavrum lütfen. Eksi vereceğim.
Nereye abi? Nereye?
Tam şu kayaya. Çok güzel. Evet, gitti balık.
Hatıba selam söyle.
<laughs> Evet, ilk balığımız. İlk balığımız buydu. Bakıyorum hemen. yirmi santimden rahat fazla. yirmi beş santim falan. yirmi beş santim falan, gayet iyi bir balık. Mehmet Bey, Mehmet Bey bir bakınız. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Güzel.